Evet gençler, buhar basıncı gerçekten güzel bir derece sorusu. Bir daha diyoruz, WhatsApp gruplarımızda bu soruları öncelikle paylaşıyoruz. Sizler çözüyorsunuz. Daha sonra bizler ya bu kanalımızda ya da WhatsApp'ta çözüm PDF'lerini veriyoruz. Bu yüzden WhatsApp grubumuza mutlaka katılın diyorum. Çok güzel bilgiler paylaşıyoruz. Şimdi gelelim buhar basıncı derece sorusunun çözümüne. Gençler, çözüm yollarıma dikkat edin. Özellikle sayısalcılar. Bakın, sıvıların buhar basıncı. Arkadaşlar, sabit sıcaklıkta bir sıvının buhar basıncı değişmez. Siz sıvının içine bir katı atmadığınız sürece onun buhar basıncı değişmiyor. Yani sıvı buhar basıncı, bu dediğimi hemen arkadaşlar not alıyorsunuz. İyi bakın. Dış hacme ve basınca bağlı değildir. Ne diyorsun hocam? Diyorum ki sen şu M musluğunu açarsan bu X sıvısının buhar basıncı değişmez. Peki X sıvısının buhar basıncı şu anda kaç? Görüyorsunuz arkadaşlar, cıva seviyeleri eşit olduğu için cıva seviyesinin bu tarafında X buharı, bu tarafında ise açık hava var. Yani şu durumda X sıvısının buhar basıncı 4H'tır. Evet, burada bir gaz var arkadaşlar. Dikkat edin, bunun sıvısı yok. Ama biz gazların nasıl olduğunu biliyoruz. Arkadaşlar, bir gazın basıncı hacimle ters orantılıdır. Şimdi ben bu M musluğunu açarsam gazın hacmi iki katına çıkacak ve arkadaşlar şuradaki sıvı hacmini önemsemiyorum ve gazın basıncı yarıya düşecektir. Yani bizim PY gazımızın basıncı 3H olacaktır. Bir daha diyorum. Hacim iki katına çıktığı için, çünkü gazlar bütün kabı doldururlar. Basıncı ilk anda 6 idi, yarıya düştü 3. Peki X sıvısının arkadaşlar buharının basıncına ne dedim? Siz bunun hacmini iki katına da çıkarsanız, 50 katına da çıkarsanız para etmez arkadaşlar. Bu durumda X buhar basıncı sabittir ve değişmez. Çünkü dış hacme ve dış basınca bağlı değil. Hacmin arkadaşlar, hocam şunu düşünebilirsin. Hacim arttı, bunun buhar basıncı azalmaz mı? Arkadaşlar sıvı tekrar buharlaşır ve aynı basıncı tekrar yapar. Buhar miktarı artarak bunu dengeler arkadaşlar. Bu durumda Px artı Py dediğimiz 7H olacaktır. Şimdi 7H olması için öğrenciler şöyle düşünüyor. Arkadaşlar iyi bakın. Bunun derece sorusu olan yerlerinden biri de burası. Neden? Çünkü açık hava basıncı kaç H? 4H. 3H'da da cıva seviyesi farkı var. Ne etti? Şuradaki X ve Y'nin basınçlarının toplamı 7H yaptı diyor. Ve arkadaşlar cıva hangi yönde kaç hareket eder diyor. Çocuk da bir yönünde 3H diyor ve çuvallıyor. Gençler, bunlar aynı sıvı. Şuna dikkat etmeniz gerekir. Bakın.
Arkadaşlar diyelim ki sıvı seviyeleri şurada ve eşit. Bakın bu 10 düşerse, 10 düşerse bu sıvı 10 yükselecektir ve cıva seviyesi 20 olacaktır. Dikkat ederseniz burada 10 çıkış olur. 10 iniş varsa 10 çıkış olur ama cıva seviyesi farkı 20 olur. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Cıva seviyesi farkı kaçsa onun yarısı kadar yükselme olacaktır. Şu anda 3H mı? 3H. Demek ki 1,5H buradan düşmüş, 1,5H buradan çıkmış, fark 3H olmuş. Bu yüzden biz ne diyeceğiz? Bir yönünde 1,5H'lık bir yükseliş olacaktır. Cevap 1,5H'tır arkadaşlar. Çok güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Beğeniyorsanız unutmayın. Ayrıca hangi konulardan soru istiyorsanız K, Ç, asit, baz, organik kimya fark etmez arkadaşlar. Kimya üzerinden bunlarla ilgili çok çok daha güzel sorular paylaşabilirim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.